Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bu videoda yine birbirinden ilginç fotoğraflı bilgileri bir araya getirdik. Bu kadının bir bacağının aşırı büyük olmasının nedeni fil hastalığı. Tropikal bölgelerde görülen bu hastalığa bir solucan türünün larvaları neden oluyor. Tedavisi çok zor ve maalesef çok uzun yıllar sürüyor. Bu röntgen filminde bir kadının midesindeki yüzüğü görüyorsunuz. Erkek arkadaşı sürpriz evlilik teklifi için yüzüğü kadının milkshake'ine gizlemiş. Kadın fark etmeden içince olan olmuş. Sırada farklı görünmek için tuhaf saç modeli yaptıranlar var. Mesela bu arkadaş saçlarını kertenkele şeklinde kestirmiş. Bu ise kertenkelenin renkli olanı. Gözde takınca tam olmuş. Buna ne denir bilmiyorum. Adam saçını ağaç yapmış. Dallara da balon bağlamış. Bu ise kafasına tenis topu şekli veren marjinal bir arkadaş. Ve son olarak bu da göz yanılsamalı, arkadan görenleri şok eden bir saç modeli. Konu saç olunca kadınlar da eksik kalmaz tabi. Örneğin bu kadının saç modeli düğünde kayınvalideye gözdağı vermek için gelin başı olarak yaptırılabilir. Buysa saçını helikopter gibi yaptıran bir kadın. Bu korkutucu saç modelinde iki el kadının kafasını kavramış. Ve bu da tutamaçlı saç modeli. Kazara yere düşme tehlikesi yaşasa kulplarından tutarak kadını kurtarabilirsiniz. Bu korkutucu delik Guatemala şehrinde. 2010'da tropikal fırtına ve şehrin yakınındaki volkanın patlaması sonucunda oluştu. Bu doğa felaketinde maalesef 3 katlı bir apartman deliğe düştü ve 15 kişi hayatını kaybetti. Bu gördüğünüz Amerikalı antropolog Grover Krantz ve köpeğinin iskeleti. Ölmeden önce kendisinin ve 3 İrlanda av köpeğinin bedenini bilime bağışladı. 2002 yılında öldü ve şu an köpeklerinden biriyle Doğa Müzesi'nde sergileniyor. Ekrandaki sevimli hayvan Poitou eşeği. Fransa'ya özgü bir cins. Özelliği tabii ki bir eşekte görmeye alışkın olmadığımız yerlere kadar uzanan tüyleri. 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla ortaya çıkan sonuçlardan biri de Rus mafyası. Bu mezar bir Rus mafya babasına ait. Rusya'da böyle bir gelenek oluşmuş. Mafya babalarına görkemli mezarlar yaptırıyorlar. Bu da keza bir başka mafya liderinin mezarı. Ölüm tarihleri aynı olduğu için bunlarsa muhtemelen aynı çatışmada ölen iki mafya babası. Bu köpeğin adı Bob. Yaşadığı evde 7 kuş ve bir de hamster var. Golden Retriever cinsi köpek hepsine karşı inanılmaz sabırlı. Arkadaşlıktan öte adeta ebeveynleriymiş gibi davranıyor. Bu bir uzaktan kumandalı çöp kutusu. Japonlar bunu tembeller için üretmiş. Çöpe bir şey atmak gerektiğinde yerinizden kalkmıyorsunuz. Çöp kutusu ayağınıza geliyor. Burası Pentecost Adası. Burada Vanuatu yerlileri yaşıyor. Adada uzun yıllardır sürdürülen tuhaf bir gelenek var. Yer dalışı. Bungee jumping'in atası olan bu aktivitede erkekler 25-30 metre yüksekliğindeki platforma çıkıp balıklama atlıyorlar. Onları yere çakılmaktan kurtaransa ayaklarına bağlı olan sarmaşıklar. Başka hiçbir güvenlik önlemi olmadığı için son derece tehlikeli ama yine de yerliler sürekli yer dalışı yapıyor. Ekranda gördüğünüz çok çok nadir rastlanan bir anomali. Bazı insanlar bu şekilde iki irisli ve iki göz bebekli doğuyor. Tıp literatüründe polikoli olarak geçen bu olağan dışı durumda bazen bir iris tabakasında iki göz bebeği de olabiliyor.
Sıra video önerisinde. Bonbon TV'de Melih, Tuğçe ve Sıla'ya oyunlardan görseller gösterdi ve hangi oyuna ait olduklarını sordu. Tıklayın bakalım, siz bilebilecek misiniz? En kısa zamanda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.